Allah Resulü'nü üzmeyelim. Onun sünnetini terk ederek, kafirlere, zalimlere meylederek Allah aşkına Resul-i Ekrem'i üzmeyelim. Resul-i Ekrem'i razı edelim, hoşnut edelim ki cennette şefaat ya Resulallah demeye hakkımız olsun. Olsun. Okuyun hatıralarda. Burada senelerce hizmet etmiş hocamız, üstadımız Hacı Vesada merhum şu hizmetleri her gün yapmış. O sünnete sevdalıydı. Diyor birisi abdest alıyorum diyor, çorabı çıkaracağım. Önce sağ ayağımı çıkarıyordum. Bir baktım birisi elimden tuttu. Sahtekar, önce sol çıkarılır. Sünnete uygun yaşayacaksınız. Adım adım, karış karış onu takip edeceksiniz. Sünneti hafife almak, peygamberi hafife almaktır. Haddimize mi yani? Sahtekar, önce solu çıkaracaksın dedi diyor. Vefat edecek son demleri evin bahçesinin köşesinde lavabo, oraya gidiyor, çıkıyor tuvaletten, hemen sıvasına teyemmüm alıyor. Baba niye zahmet ediyorsun, varınca abdest alacağız. Yavrum öyle deme diyor, ora varmadan Allah canımı alırsa abdestsiz ölmeyeyim. Hep yücelenler, zirveye çıkanlar sünnete ittiba ile Resul-i Ekrem'in eteğini sımsıkı tutarak çıktılar. Onun için bugün ümmetin başına gelen bütün belaların en büyük sebebi sünneti terk etmektir. Sünneti hafife almaktır. Sünneti inkar etmektir bazılarınca. Onun için sünnet olmadan ümmet ayakta duramaz. Kafirler bunu bildiği için habire oradan saldırıyor. Kuran Müslümanı, gerçek Müslüman, sünnet olmadan Kuran anlaşılmaz, din yaşanamaz. Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı kılın der. E, ama hiçbir ayette öğle namazı kaç rekat, akşam namazı kaç rekat, nasıl kıyam, nasıl rükû yapılır, nasıl secde yapılır bulamazsınız. Bunu Resul-i Ekrem'in hayatında görürsünüz.